Merhaba. Bir Ağustos ayında Türklerin tarihinde önemli bir yeri olan bir aydayız. Malazgirt Zaferi'nden Büyük Taarruz'a Anadolu'da Türk zaferlerini ele alacağız. Elbette ki Ağustos ayı bundan yaklaşık bin yıl önce yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Sultan Alparslan'ın Anadolu'yu Türklere vatan yapmasıyla beraber Türklerin Anadolu'daki izleri başlamıştı. Aslında Alparslan ve Büyük Selçuklu e, seferleri öncesinde daha Çaka Bey zamanında İzmir'e kadar gelen Türk akınları, Türk akıncıları bulunuyordu. Sultan Alparslan'ın zaferiyle beraber, Malazgirt zaferiyle beraber biz Türkler olarak bu topraklarda izimizi bırakmaya başladık. Tabii o günlerde, o günün tarihlerinde Haçlı seferleriyle beraber Avrupa'dan, yani batıdan doğuya önemli bir kitle Anadolu topraklarına geldi. Anadolu toprakları üzerinden Kudüs'e gittiler. Ve o geliş gidişlerde Türklerle Batılıların karşılaşması başladı. Artık Avrupa tarihinde, Batı tarihinde Türklerin izlerini, Türk ismini duymaya başladık. Bu bakımdan baktığımızda tabii Alparslan'la beraber Anadolu topraklarında Türkler kendini göstermeye başladığında akabinde Anadolu Selçuklu Devleti, akabinde Beylikler dönemi ve bu beylikler içerisinde yer alan Osmanlı'nın Oğuzların Kayı boyundan olan Osmanlı ile beraber, Osman Bey ile beraber bin iki yüzlerin sonunda, bin üç yüzlerin başında artık Osmanlı Beyliği batıya yönelerek bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle beraber artık Türkler Anadolu'dan Avrupa'ya taşındı. Fatih'in Otranto seferiyle Güney Avrupa'ya izlerini bırakan Türkler Kanuni döneminde Viyana kapılarına kadar, yani Orta Avrupa'ya kadar kendini göstermişti. Tabii burada bir şeyin, bir noktanın, tarihsel bir anın üzerinde durmamız gerekir. Peki Türkler Avrupa'da nereye kadar gittiler? Tabii burada aklımıza en önemli gelen yer Viyana, Viyana kapılarıydı. Evet, Kanuni'den yaklaşık bir asır sonra Türkler bir daha Viyana kapılarına gittiler. Tarih bin altı yüz seksen üç, İkinci Viyana Kuşatması ve İkinci Viyana Kuşatması ile beraber Türklerin Avrupa'da Orta Avrupa'ya kadar, belki Orta Avrupa'nın kapılarını açacağı Viyana kapıları önünde Türklere karşı Kutsal İttifak'la beraber Türklerin ilerleyişi durduruldu. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça bizim tarihimizde çok derin etkiler bırakmıştır. Tarihimizde ilk toprak kaybı olarak geçer ve Osmanlı Devleti'nin o yükselme dönemi bitmiş, duraklamanın sonuna gelinmiş ve artık gerileme ve akabinde dağılma dönemi başlayacaktır. Peki bu gerileme ve dağılma nereye kadar gitti?
Burada bir duralım. Tabii buradaki bu sorunun cevabı maalesef ki maalesef ta Sakarya önlerine kadar, yani bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar devam edecektir. bin altı yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar yaklaşık olarak iki buçuk asırlık bir geri çekiliş ve bu geri çekilişte büyük ıstıraplar, büyük yıkımlar, büyük felaketler. Artık Türkler Avrupa basınında, Batı basınında maalesef çeşitli figürlerle alaya alınarak, Doğu'nun hasta adamı denilerek her an ölmesi beklenen bir devlet olarak görülmüştür. Parçalanmalı, yok edilmeli ve Türkler geldikleri yere, yani Orta Asya bozkırlarına gönderilmeleri gereken bir özne olarak görülmeye başlanmıştır. Ve maalesef Rusların, büyük devletler, düveli muazzama denilen o devletlerin, Rusların, İngilizlerin, İtalyanların, Almanların her an ölmesini bekledikleri ve mirasına konmalar için mirasına göz diktikleri Osmanlı Devleti artık dağılmakta, parçalanmakta ve ufalanmaktadır. Bunun somut nerede göstergesini, belgesini görüyoruz? İşte bin dokuz yüz yirmi Sevr. Sevr Muahedesi, yani Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmide bize dayatılan Sevr, parçalanmış bir Anadolu'nun ve Osmanlı'ya Ankara ve çevresinde küçük bir toprak parçası bırakan Anadolu'nun somut bir örneği. Ve burada ve bu geri çekiliş, Viyana kapılarından başlayan bu geri çekiliş de belki bir ışık, burada üzerinde bir kelimeyle bir cümleyle durmamız gereken Çanakkale bin dokuz yüz on beş. Çanakkale Batı karşısında o geri çekilişin belki bir durağı. Ama orada biz durdurduk. Evet, İngiliz ve Fransız donanmasını orada durdurduk. Onları karaya çıkartmadık. Çok büyük bir bozguna uğrattık. Ama maalesef ki bin dokuz yüz on beşten üç yıl sonra bin dokuz yüz on sekizde bir Kasım ayında maalesef o büyük düveli muazzama, büyük devletlerin donanması İstanbul önlerine geldiler. İstanbul'u işgal ettiler. Payidart işgal altında kaldı. Ve bu işgal altında tabii Türkler Anadolu'yu, Alparslan'ın bize açtığı Anadolu'yu, yurt edindiği Anadolu'yu Türkler bırakmayacaktı. O geri çekiliş, Sakarya önlerine kadar gelen o geri çekilişte Türkler Sakarya Nehri'nin doğusunda Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o ya istiklal ya ölüm parolasıyla beraber topyekün bir mücadeleye girdi. Burada bir şeyin altını çizmem gerekirse, Kurtuluş Savaşı'nın en karanlık döneminde Türk ordusunun Sakarya'nın doğusuna çekildiği, meclisin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kaynadığı, herkesin karamsarlıkla acaba, acaba Anadolu'dan çekileceğiz mi diye tartışıldığı o günlerde meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olan Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisini verdi. Ben özellikle burada bir şeyin altını çizmek isterim. Başkomutanlık yetkisini alan Mustafa Kemal Paşa artık Türk milletinin, ki o millet bin dokuz yüz on ikiden beri, Balkan Harbi'nden beri on yıldır savaşta olan o millet, binlerce, on binlerce evladını savaşlarda kaybeden o millete son kez, son kez Tekalifi Milliye Emirleri adı altında son kez gitti. Ve Türk ordusu Yunan kuvvetleri karşısında Sakarya'nın doğusuna çekilen o Türk ordusuna karşı başkomutan o Tekalifi Milli Emirleriyle her evden bir kat çamaşır, birer çorap, birer çift çarık isteyecekti. Ve orduyu sıfırdan yeniden donatacaktı. Ve bunu on beş günde yapacaktı. Tekalifi Milli Emirleri yedi sekiz Ağustos Sakarya Meydan Muharebesi, ki Türk tarihinin belki de en önemli meydan muharebelerinden biridir. Hayat memat meselesidir. Hayatımızın, Anadolu topraklarındaki geleceğimizin kırılma anıdır Sakarya Savaşı. on beş gün sonra yirmi üç Ağustos'ta on üç Eylül'e kadar yirmi iki gün süren bir savaşın hemen öncesinde artık Türk milleti elinde ne varsa, yiyeceğinden silahına kadar, e, aracına kadar, atına kadar, katırına kadar, eşeğine, her şeyiyle beraber, e, patiskasına kadar ordusuna verecekti. Ordusunu yeniden donatacaktı. Ve yirmi üç Ağustos'ta Sakarya ile beraber o meşhur Mustafa Kemal Paşa'nın o hattı müdafaa yoktur, sahtı müdafaa vardır. Bu satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz sözüyle belki de dünya askeri tarihinde çok önemli bir stratejiyle o kamyonuyla, topuyla, tüfeğiyle gelen, aslında burada bir şeyi de ifade etmem lazım. Bir yazarın dediği gibi Türk Ulusal Kurtuluş Savaşı kamyon tekerleklerine, kamyon tekerlerine karşı kağnı tekerleklerinin zaferidir diyor. Bir tarafta sanayileşmiş büyük bir muazzam bir güç ve buna karşı kağnılarla yeniden ordusunu düzenleyen bir maalesef ekonomik, sosyal anlamda zayıflamış bir millet. Bu iki tarafın çarpışmasıydı Sakarya ve o Sakarya Savaşı'nda on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Yunan ilerleyişi, aslında sadece Yunan değil, Batı'nın bin altı yüz doksan dokuzdan beri bizi sürekli olarak savunmaya hapseden Batı'nın o ilerleyişini biz Sakarya'da durdurduk. Ve sonra ne oldu? İşin ilginç tarafı, on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de başkomutan seferberlik ilan etti. Bu seferberlik ama diğerlerinden farklı. Artık Türkler saldıracaktı. Yüzyıllardan sonra ilk kez Türkler saldırı konumuna gelecekti. En son Viyana kapılarında bin altı yüz seksen üçte bir saldırı diye. Ve ne olacaktı? Batı'daki o yüzyıllardır Türkler savunma savaşı yaparlar. Çünkü iki buçuk asırdır bunlar sadece savunuyorlar. Sürekli geri çekiliyorlar, sürekli geri çekiliyorlar. Bu düşünceye hapsolmuş Batılı'nın kafasında Türklerin saldırma ihtimali hiçbir zaman gerçeğe dönmeyecek. İnanmayacaklar. Türkler saldıramaz. Çünkü Türklerin saldırabileceği hiçbir kuvvet yok. Onlar sadece savunabilir diyen bir Batı vardı. Ve Mustafa Kemal aslında bu düşünceye de kendi lehine çevirecektir. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türk hazırlıkları başlar. Ve bu hazırlıklar yaklaşık bir yıl sürer. Ve bu bir yıllık süre içerisinde Türklerin saldırmasına inanmayan, böyle bir ihtimali kafalarında canlandıramayan Batı çok büyük bir hataya düşecekti. Sadece Batı mı? Hayır. Türkiye'de kendi iç kamuoyu bile Türkiye'nin büyük bir saldırı yapılacağına inanmıyordu. Saldırsa ne yapabilirdi? Kafada şöyle bir proje vardı. Saldırsa en fazla Afyon'u alabilirdi. İzmir mi? on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan'ın İzmir'e çıkan o İzmir'den Yunan'ı nasıl def edebilecekti? Ankara'dan İzmir'e hangi orduyu yönetebilecekti? Bu düşünceler etrafında yaklaşık bir yıllık bir hazırlık devresi gerçekleşti. Büyük Millet Meclisi'nde bile Mustafa Kemal'e eleştiriler geldi. Başkomutanlık yetkisini niye üzerine alıyorsun? Madem saldırmıyoruz niye bekliyoruz? Aylar geçiyordu. Sonbahar geçti, Türkler saldırmıyor. Kış geçti, Türkler saldırmıyor. Bahar ayları geldi, Türkler hala saldırmıyor. Ve dikkat edin, yaz aylarının son günleri, bir Ağustos ayında, bir yirmi altı Ağustos sabahında, bir cumartesi sabahı gününün seçilmesinde bile çok önemli bir rol vardır. Çünkü bizim yaptığımız taarruz artık son sıkımlık barutumuzdur. Yani Türk ordusu topyekün, o tekalifi milli emirleriyle başlayan o Türk ordusunun hazırlıkları artık son hazırlıktır. Bundan sonra atılacak adımın geri dönüşü yoktur. Ya Yunan bütün kuvvetleriyle Anadolu'dan temizlenecektir ya da ufak çatışmalardan sonra Yunan Batı Anadolu'da kalacaktır. Türkler Orta Anadolu'da bir Türk devleti olarak hayatlarına devam edeceklerdir. Böyle bir karar anında başkomutan gizlilik esasıyla beraber orduyu tamamen kendi stratejisiyle düzenleyerek Afyon'a, ki Yunan ordusu kuzey ve güney olmak üzere iki ordudan müteşekkildi. Özellikle bizim saldıracağımız Afyon'a Türk ordusu önemli bir birlik kaydırdı ve bu hazırlıklar saldırıdan bir ay öncesinden başladı. Temmuz ayı sonunda o meşhur Akşehir görüşmeleriyle beraber Ağustos ayı geldi ve Ağustos ayında hazırlıklar hızlandı.
Türk ordusunun bir kısmı güneye kaydırıldı ve bu kaydırmanın en önemli nedeni de öyle bir şekilde Yunan ordusuna hücum edecektik ki Yunan ordusunun karşısındaki Türk kuvvetleri Yunan kuvvetlerinin bir buçuk katı olacaktı. Yani bir balyoz gibi Yunan'a inecektik. Ama buradaki en önemli strateji gizlilikti. Çünkü düşmanın bu hareketi görmemesi gerekiyordu ve görmedi de. Aslında demin de bahsettiğim o zihniyet de bunda çok önemliydi. Yani nasıl olsa Türkler saldırmayacak. Bu çok bütün Batı dünyasında bu algı yerleşmişti. Bizim insanımıza bile yerleşmişti. Niye? Tekrar söylüyorum. Yüzyıllardır Türkler hiç saldırmadı. Ve ne oluyor? yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki bir cumartesi sabahı saat dört buçukta Türk topçuları yaklaşık bir buçuk saat boyunca Afyon'daki o aylardır orayı güçlendiren Afyon'daki Yunan kuvvetlerine bir balyoz gibi inmeye başlıyor. Ve bir gün sonra ki aylarca Türklerin geçemeyeceğine inandıkları o cepheyi Türk ordusu bir gün sonra yarıp geçiyor. Burada Fahrettin Altay, Fahrettin Paşa'nın ismini de zikredelim. Onun başında bulunduğu süvariler Yunan ordusunun arkasından dolanarak Yunan kuvvetlerinin İzmir'le, Batı'yla bağını kesiyor ve böylece Yunan ordusu bir ablukaya alınıyor. Ve otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile yaklaşık iki yüz bine yakın toplamı olan Yunan ordusunun önemli bir kısmı yok ediliyor, bir çoğu esir ediliyor ve tamamen dağılarak batıya doğru, İzmir'e doğru, Bandırma'ya doğru, Bursa'ya doğru kaçmaya başlayan orduya karşı Türk süvarileri, Türk akıncıları takip harekatına girişiyorlar. Çünkü en büyük korkumuz Yunanların geri çekilirken yapacakları katliamlar, Türk köylerine yapacakları katliamlar. Bundan dolayı süvarilerimiz Yunan askerlerini kovalamaya başlıyorlar ve tarih dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki İzmir'in kurtuluşu. Tabii onun öncesinde Uşak'ın kurtuluşu, Balıkesir'in kurtuluşu, Bursa'nın kurtuluşu var. Ama İzmir on beş Mayıs'ta o Türkler açısından kara gün olan o İzmir'in Yunanlar işgalinden üç yıl sonra, yaklaşık üç yıl sonra bu sefer artık Türk akıncıları, örneğin burada ismini yine zikredelim, Yüzbaşı Şerafettin Bey hükümet konağına dokuz Eylül sabahı on buçukta Türk bayrağını çekiyor. Bir gün sonra Türk ordularının başkomutanı yanında Fevzi Çakmak, Erkan-ı Harbi Umum Reisimiz Fevzi Çakmak'la beraber on Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü İzmir'e büyük sevinç gösterileri giriyor. Ve artık Türkler için Büyük Taarruz'la beraber Anadolu'nun bir Türk yurdu olduğu, ebediyen bir Türk yurdu olduğu bütün dünyaya kanıtlanmış oluyor. Tabii burada nice isimleri üzerinde zikretmemiz gereken Kazım Karabekirler, İsmet İnönüler, Nurettin Paşalar, Fevzi Çakmaklar, Ali Fuat Cebesoylar, bunların gerçekten bizim tarihimizde çok önemli yerleri var. Burada gördüğümüz e, Büyük Taarruz'un sonunda tabii ki Rumeli'yi de kurtarıyoruz ama burada o dönemin basınından alınmış çok güzel bir dörtlük var. Onu burada e, ifade etmek isterim. Edirne'nin kurtuluşu üzerine astın bugün al sancağı Sultan Selim'e, yad eyleyecek namını hürmetle Edirne, şad eyledin ervahını ecdadı kiramın, yani ecdadın ruhlarını sevindirdin. Kurtardı büyük milleti azmi müdamın. Büyük azminle bu millet kurtuldu. Gerçekten bin dokuz yüz yirmilerin Türkiye'sinde Büyük Taarruz ve Büyük Taarruz sonucunda o Anadolu'ya Sevr haritasını bize Batı tarafından dayatılan onu yırtarak bağımsız yeni güçlü bir Türk devleti kurulması için Büyük Taarruz'un çok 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 önemli bir yeri var. Elbette ki sözlerimi Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk dokuzuncu yılında Anadolu'yu Türklere yurt eden Sultan Alparslan'dan, Büyük Taarruz'un doksan sekizinci yılında Anadolu'nun ebediyen Türk yurdu olarak kalacağını tüm dünyaya duyuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, bu toprakları bize vatan kılan tüm ecdadımızın ruhları şad, mekanları cennet olsun. Teşekkürler.